Öğretmen analiz sayfasında genel örnekler verecek olursak, örnek verelim, Ayşe adlı öğrencimize ait birkaç tane bilgi girelim ve böylelikle öğretmen sayfasındaki ders analiz kısmında Ayşe adlı öğrencinin verilerinin değiştiğini anlık olarak kendimizi görebiliriz. Buradan Ayşe adlı öğrenci seçiyorum. Biraz bekledikten sonra Ayşe adlı öğrencinin paragrafta 774 tane soru çözdüğünü görmekteyiz. Hemen geliyorum. Ayşe adlı öğrenci kendi bilgisayarından, evinden karışık olarak paragraf konusunda 70 doğru, 30 20 yanlış, 10 tane de boş, yani toplam 100 tane soru daha çözdüğünü varsayalım. Hemen geldiğimde paragraf konusunda gördüğünüz gibi 774 olan toplam veri 874 olarak değişmiştir. Ve anlık olarak da bu grafiğe de yansımıştır. Diğer yerlerde de aynı şekilde konu analizine de geldiğimde paragrafta Ayşe adlı öğrencinin yine aynı şekilde paragrafta toplam soru sayısı burada da ne yapmıştır? Değişim göstermiştir. Bu şekilde analizlerde ve değerlendirmelerde yorumlar yapmamızı daha da kolay hale getirebilmektedir.